3 hızlıca bitirelim. Evet hadi gelin gelin gelin. Bütün polisleri topladım. Bu kadar polis var ya. Karışmasanıza siz işimize. Tamam be. Anam. Bu ne la? <gasps> Gel kızım şuraya. Aha burası açık. Koş kızım sen burada bekle kardeşini. Arkada durar mısınız? İlk komutan gitsin. Teslim ol. <gasps> Mahmut yakalandım be. Bir umut bile gelmedi. Ver çocuğu. Ana. Mahmut yakalandın. Tamam eller havaya. Çocuğu götürsen. Tamam. Buyurun. <gasps> Kızım. Anneciğim iyi misin? Anne iyiyim. Tamam kızım. Bir şey yok gel. Bak kardeşini bulduk Mira. Kardeşim iyi misin? İyi değilim. Çabuk sen de hapse gel. Bırak şu telefonu. Ama o çok paraydı ya. Söz. Mahmut abimi söyle yerime. Senin ismin Mahmut. Tamam. Selim abimi söyleyelim. Evet. Selim. Belalı Selim. Of ya. Abi sana hiç güvenemiyorum. Of ya. Of. Of. Arkadaşlar kanalıma da abone olmayı unutmayın.